Merhaba, bugün dağa gidiyoruz. Kayak falan yapacağız. Kayak yapamayız muhtemelen. Bilmiyoruz çünkü yani en son 4. sınıfta falan gittim. Ya ilk ve son yani en son dediğimde. O yüzden ben buz pateni falan yaparız. Ona da en son ilkokulda falan gittim. Anaokulu bile olabilir. Böyle kat kat giyindim ben de. Nike Pro Tight giydim. İçi sıcak diye giydim ama. Biraz keko hissediyorum kendimi ama olsun. Sıcak kalmak daha önemli şu an. Evet arkadaşlar, şu an Dilay'la okula gidiyoruz. Evet. Evet, böyle Evet, Dilay'la kayacağız.
Dağına gideceğiz.
Ay yüzüm niye böyle çıkıyor? <laughs> Bilmem. Evet arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Bugün arkadaşlar
Güne tostumla ve kakao sütümle başlıyorum.
Aydın'ın günlük kahvaltısı.
Evet.
Şimal sen kahvaltı yaptın mı?
Yaptım, ne yedim? Granola yedim ben.
Aferin.
Bunu dünden satamamışlar.
Ha, evet. Belli, baksana hiçbir şey yok kafede. Gene şaşırdık mı arkadaşlar?
Hayır.
Bakar mısın ekmeğin ahı gitmiş, vahı kalamamış.
<laughs> Vahı kalamamış.
Kalamamış.
Ben de kahvaltımda yumurtalı avokadolu wrap yedim.
Nasıl bu enerjiyi buldun kendinde sabah hazırlayacak?
Annem hazır.
Ama bak benimki de aynısı.
Evet.
Avokadolu.
Evet, avokadolu yumurta.
Eyvah.
Belinay gene vlog mu çekiyorsun ya?
Evet.
Bizden kaç kişi var abi?
Valla 1, 2, 3, 4, 5, 6 bilmiyorum.
Sadece. Sakin olun bakalım. Yavaş.
Abi
Burada 9A'dan kimse var mı? Dur bakalım.
Şimal antilopun geyik gibi bir şey olduğunu öğrendi.
Ama antilop şeyin de inek gibi bir şey olduğuna eminim. Ama neydi? Hayvanlara baksak çıkar.
<laughs> Antili hayvan.
Antili hayvan.
Bu arada bulutlara çıktık. Şu an burada bulutlar var, gördünüz mü?
Hiç bekler miydin?
Şimal mavi gökyüzü istiyordu çünkü biz çıkarken gri gökyüzüydü.
Çok kötüydü. Mal gibi bir gökyüzü vardı. Şimdi
Cumartesi aman.
Arkadaşlar geldik, bakın Kerem de var.
Kerem cumartesi eşofmanı giydiğin için o an cumartesi eşofmanı var.
Kerem vloguma el. Bunu size söyleyeceğim. Kerem 2 gün önce doğum gününü kutladı ve bana sen kimsin dedi. Aylin çiğ köftecilik mesleğini devam ettiriyor her yer. <laughs> Aylin ne yapıyor? <laughs> Aylin bir de yoğuruyor.
Çok temiz. Seyrantepe karından daha temiz.
Elim çok üşüyor.
Eldiven taksana.
Yok.
Kerem kar yemek ister misin?
Hı?
Kar vereyim mi? Kar yemek ister misin?
Kar yemek istemem.
Neden? Çok temizmiş kar.
Ben yedim.
Fotoğraf çekiyor. Biz de.
Arkadaşlar şimdi buz pateni yapmaya gidiyoruz. Evet. Ama çok güzel görünmüyor mu?
Evet.
Keşke gökyüzü hala mavi olsaydı.
Evet ya.
Nazar değdirdik Şimal.
Gerçekten gitti mi?
Oha bu ne küçücükmüş. Ben daha büyük bir şey bekliyordum.
Hadi gidiyoruz.
Keşke bizi biri çekse.
Telefon sabitleriz en kötü, hadi girelim, tut.
Aa böyle düştü.
Bekle dur, eğilerek poz vermeyeceğim.
Önce Aylin düştü.
Ayrı düştü. Belinay'ın bu olaylardaki etkisi çok iyi.
<laughs> Ben olayları
Biri ağlar, biri <laughs> düşer, Belinay orada.
<laughs> en son Şimal telefonunu kaybettiğinde ben Şimal'i çekmekle meşgul.
Evet evet. Evet, ben zırlamakla meşgul, Ömer'i çekiyordu. Hadi kalk kayalım. Bunun... Ay dışarıda otur o zaman.
Şaka mısın? Buz kompresi yapıyor.
Saçmalama, öyle şey olur mu?
Salak.
Çok kötü düştüm. Ben bununla kaysam düşmem diye düşünüp çok gaza geldim.
Ay gerçekten şu burnuna falan gelecek diye korktum. Kalk sana yerden.
Çok acıyor kalk.
Aylin kalk.
Çok acıyor.
Değil mi?
Evet ya. Ve eşli olanlar daha güzel.
Ha. Ve geri geri nasıl kayıyorlar?
Onlar daha böyle böyle. Böyle böyle.
Belinay manyak.
Arkamı döndüm düştüm. Ne oldu?
Belinay. Belinay. Dur bir dakika, biraz durayım, kalkacağım. Bileğim gitti.
Belinay, Evet.
Sen de mi çıkış yapıyorsun?
Nasıl bu kadar düştünüz? Abi Belinay da sakatlandı. Biz bize kaldık.
Oha maşallah.
Hiç düşmedik. Maşallah.
Çimen de hiç düşmedi. Çimen de bilmiyorum diye kendi diyordu.
<laughs> Bilmiyorum ama bu ikisi düştüler, neyse ağlayın. Kaçıralım mı telefonu? Belinay'ın telefonu aldım. Ben kayıyorum. Ona asla. Kayıyorum vallahi kız.
Bir şey olmuyor mu? Nasıl düştü?
Bilmem.
Ya biz yaralandık ya ikimiz de. Ay.
Vlogger hanım.
Oturamıyorum. Herkes ben
Bileğime bir şey oldu. Ya da belki biraz incinmiştir sadece.
Gerçekten ne oldu?
Gerçekten. Üstüne direkt böyle pıt diye düştüm. Böyle şak diye.
Ben de öyle düştüm ve oturamıyorum.
Oha. Ben Aylin gibi olmayayım diye kendimi biraz daha öne ittim. Tam kıçımın üstüne düşmeden biraz daha arkaya doğru düştüm. Ay.
Tırnağımı da kırdım ya. Ve elimin şurası o kadar acıyor ki anlatamam sana.
Benim elimin
Nasıl düştüm biliyor musun? Ben şu elimi böyle yaptım ve çok hızlı kayıyordum. Çok gaza geldim.
benim nasıl düştüğüm videoda vardır. Belki izlerim.
Şöyle düşmedin mi?
<laughs> Ben şey gibi düştüm. Fıcık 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 diye düşerler ya Disney Cartoon Network şeylerinde.
Ben küt diye düştüm. Arkadaşlar. Benler pistlere geri dönüyor.
Evet, gösteri devam etmeli diyerek burkulan bileğimle geri gidiyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar vazgeçtim, gidemiyorum çünkü çıkarken şuraya şuraya tutunayım dedim. Elime koyduğum an böyle şok içinde bir bileğim ağrıdı. Vazgeçtim. Öyle.
Ben yine düştüm.
Aylin bir daha düştü ya. Bu sefer de poposunun öbür tarafına düştü.
Çok rezil oldum.
<laughs> Neyse.
Belinay sakatlandı. O yüzden koluna böyle bir taktikle bir şeyler yapıyorlar. Ha, bu da sakatlandı. Biz iyiyiz. Sakat Belinay.
Kolu sakat. Onlar sırf onlar için şu an kartondan atel yapıyor. Bakın tıpta çare tükenmez arkadaşlar. <gasps> O çatı camı gördünüz mü?
Editlerken hemen oraya giriyorum. Kırık da çatlak da yokmuş ama alçıya aldı doktor. Ama harbiden hareket ettirince falan aşırı acıyor. O yüzden hareket etmemesi iyi. Bu haldeyken bile yani bazen baş parmağımı falan oynatınca aşırı birden böyle şok etkili bir ağrı saplanıyor. Neyse yani çok önemli bir şey değilmiş yani. Bir haftaya falan geçermiş. Babam şey dedi. Ne dediğini unuttum. Tıpsal tabirler kullandı. Ama iyiyim. Ama acıyor, canım acıyor.
Arkadaşlar şimdi sakatlandık ama hayat devam ediyor.
Ama devam ediyoruz. Evet.
Evet. Hayata devam ediyoruz.
Kayabileceklerini iddia ediyorlar kayakta. Ben dedim yapamazsın.
Ben?
<laughs> Aylin kayabileceğini iddia ediyor da.
Aylin mi? Kayak.
Evet.
Bu halde.
Evet. Kızak.
Ha kızak.
Kızak.
Kızak belki kayarız. Teleferiğe çıkacağız ve ucundaki kafede oturacağız yani.
Evet.
Böyle bir plan yaptık.
Evet.
Arkadaşlar. Az önce biraz zorlu şeylerden geçtik. Oraları çekemedim paniğimden dolayı.
Hadi insanlara el sallayalım geçenlere.
Ama şu an teleferikteyiz. Bekleyin çekeceğim. Bakın şu an teleferikte
Bakamıyorum, gözüm almıyor.
Ama nerede ineceğiz?
gidiyoruz. Bilmiyorum.
En tepede.
Biz pat diye atlayacağız mı şimdi artık?
Evet.
Ne?
El sallayın.
Böyle atlamayacağız.
Biz pat...
Açılır.
El sallayın.
Orada bir yeri var. Aylin niye sanıyorsun?
<laughs> Anne burada el salladı ve el salladı.
Ve sakat eliyle.
Ayaklarım üşüdü şu an. Ayaklarımız dışarıda.
İçeri alsana.
Soksana.
Nasıl?
Bayağı böyle.
Oha!
Hiç insan yok.
<laughs> Bakın.
El sallayamıyorum.
Hiç insan yok.
Tamam şimdi telefonumu aşağıya düşürmeyeyim diye kapatacağım. Bay bay.
Ve benim acıyor zaten baskı yaptığını anlıyorum.
Bakın böyle gidiyoruz.
Diyorum ki dokundukça çok acıyor. Adam sıkı sıkı. Arkadaşlar az önce başarılı bir iniş.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Tamam siz gidin.
Dünya beyaz ekran vermiş gibi duruyor.
Su beni çeker çekiyorlar.
Kafeye geldik şu anda. Ne?
Çimenle suyu diyorum. Öldürsek atsak burada kimse kimseyi görmez.
Şuna bakın, sisli zaten.
Bence çok mantıklı.
Çimenle suyu öldürsek kimse fark etmez.
Evet. Üstlerindeki telefonlarını falan alırız.
Oha, satar para kazanır.
Şey cüzdanları da almalıyız.
He. Direkt organlarını satarız. Daha çok para yapmaz. Çok mantıklı.
Organları burada çıkartabilecek miyiz? Bak şu yukarıda idam yeri gibi bir yer var.
Soğuk ya zaten. <laughs> Oha o ne?
Orada idam ederiz.
Niye böyle bir tepki verdim? Oha.
Çok acıyor.
Tamam abart kanka. Benim de çok acıyor. Bu arada dayanmak zorundayım. Aylin düşün ki şu an biz hani vahşi doğada dağcılık yapıp dağın tepesine çıkmışız ve mahsur kalmışız ve incinmişiz. Ne yapacağız yani?
Vahşi doğada.
Evet.
Tamam. Yanına alacağım şey. Burada.
Aylin.
Aa.
Aylin'in telefonu.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Aylin'in şarj aleti. Bakın geldik. Tam bir Christmas evi gibi duruyor.
Bu ekmek 275 lira.
Ne?
Sucuklu ekmek.
Oha.
275 lira.
Oha.
Karışık tost 240 lira.
Yuh.
Tamam, ben sıcak çikolata içmek istiyorum. Oha, 140 lira.
<laughs> Ay, Aylin
Bir şey söyleyeceğim. Bir de bunlar şey yani. Kendileri falan yapmıyorlar.
Geldi. Üçü bir arada tost. <laughs> Şu an bunun başında oturuyoruz böyle. Fotoğraf falan çekilmiş. Öyle. <laughs> Aylin'in taburesi. İşlevli kullanıyoruz. Az önce bunun gibi bir şey Aylin yaptı. Ondan çaldım bu arada. Aylin fikrini çaldım.
Ben üşüyorum ama. Montumu almam lazım. Hadi bitirin.
Seni görünce. Bu kadar yeter. Şimdi geri teleferiğe bindik ve hiçbir şey görünmüyor. Çok korkunç. Ve aşağı doğru gidiyoruz böyle. Çok...
Seni görünce
yana yana kül olsam her an, yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Şimdi teleferikten indik.
Of fena bak.
<laughs> Bir kızağımız var ve kızakla kayacağız. <laughs> Kızmak şakası mı yaptın Aylin az önce?
Evet.
<laughs> Az önce yürüyen bantta telefonumu düşürdüm ve bir çocuk verdi. Arkamı döndüm yani çocuğun elindeki telefonu sonra. Sonra banta bindim bir şekilde, az kalsın ondan da düşüyordum da. Ondan sonra arkamda çocuğun konuştuğunu duydum. Şey falan dedi, cebime atacaktım telefonumu falan. Korktum. Heh. Aradan çekileyim mi? Çekiyorum. Ben de. Sonra bizdeymiş. Ama hızlı bu arada. Arkadaşlar şimdi yemek yiyoruz. Kerem çoktan yemiş ama Kerem de bize katıldı. O da düşe düşe bir saatte tepeden kayak yaparak inmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü yolculuğumuzun sonuna geldik. Geri dönüyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.
Atsana bana bunu.